Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşelerin çiçek açabilmesi için 5 önemli püf nokta göstereceğim. Eğer menekşeleriniz uzun süredir çiçek açmıyorsa bu anlatacağım püf noktalara mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ederim. İlk olarak doğal bir gübre hazırlayacağız. Bu yöntemde ihtiyacım olan yumurta kabuğu. Yumurtanın kabuklarını kırıyorum. Kırdığım yumurtanın kabuklarını beyazları iyice çıkıncaya kadar çeşmede yıkadım. Şu anda yumurta kabuklarının içi temiz ve bunları güneşte kurutacağım ya da fırında da kurutabilirsiniz. Bu yumurta kabukları daha önceden güneşte beklettiğim ve kuruttuğum yumurtalar. Bu yumurta kabuklarını robotta toz haline getireceğim. Yumurta kabuğu içerisinde bol miktarda kalsiyum var. Her bitkinin mutlaka kalsiyuma ihtiyacı olur. Özellikle evde yetiştirdiğiniz bitkilerde toprağı zenginleştirebilmek için bu tarz gübreleri kullanmanızı tavsiye ederim. Bitkinizin daha hızlı büyümesine, yaprak ve çiçek çıkarmasına yardımcı olacaktır. Şimdi toz haline getiriyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olup destek verebilirsiniz.
Yumurta kabuklarını küçük parçalar haline getirdim. Aslında toz haline getirecektim. Bu kadar oldu. Sizler isterseniz toz haline de getirebilirsiniz. Bu hale getirmemizin nedeni daha hızlı aktifleşebilmesi için. Bildiğiniz üzere yumurta kabuğunda çok yüksek kalsiyum var ve bu kalsiyumun suda daha hızlı aktifleşebilmesi için toz haline getiriyoruz. Evet, şu anda hazır. Şimdi bir yemek kaşığı yumurta kabuğu tozunu bir kabın içerisine koyuyorum. Üzerine kaynar su koyacağım. Bu işlemi yapmamın nedeni daha hızlı kalsiyumun suya geçmesi. Kaynar suyu ilave ediyorum. Ve 1 litre ölçü olarak. Daha sonra bunun kapağını kapatıp bunun soğumasını bekleyeceğim. Fakat isterseniz bir gece bekletirseniz çok daha kalsiyum açığa çıkacaktır. Eğer aceleniz yoksa bir gecede bekletebilirsiniz. Şimdi bunu soğuması için bir kenara bırakıp bekleteceğim. Suyum soğurken menekşelerde 5 püf noktayı sizlerle paylaşacağım. İlk olarak menekşeye nasıl su verilir ve gübre verimi nasıldır, bunları açıklayacağım. Menekşenizin ekili olduğu saksının altı mutlaka delikli olmalı ve ikinci saksı kullanmalısınız. Su verdiğiniz zaman bu deliklerden mutlaka süzülüyor olabilmesi gerekiyor. Bu menekşenizin büyümesini hızlandırır. Menekşeleri sularken dikkat etmeniz gereken gövde kısmına su değmemesi gerekiyor. Çünkü bu tarz sulamalarda menekşe hızlı bir şekilde yaprakları çürür ve solmaya başlar. Bu yüzden menekşeyi sularken hiçbir zaman üstten sulamanızı tavsiye etmem. Ve menekşeye su vermeden önce suya ihtiyacının olup olmadığını anlamak için toprağına dokunun. Eğer toprağı bu şekilde kuru ise sulama zamanı gelmiş demektir. Menekşe toprağını zenginleştirebilmek için yumurta kabuğu tozunu kullanacağım. Yumurta kabuğunda bol miktarda kalsiyum var. Yumurta kabuğundan bir kaşık menekşenin üst toprağına bu şekilde döküyoruz. Daha sonra kaşığın arka kısmıyla toprağı karıştırıyorum. Bu şekilde yumurta kabuğunun toprak ile karışmasına yardımcı oluyoruz. Ve böylelikle her sulama zamanında menekşe vitamin ve mineral desteğini sağlamış olacağız.
Evet, suyum soğudu. Yumurta kabuğu suyuyla hazırlamış olduğum gübrem artık hazır. Su yeterince soğudu. Fakat üzerinde bakın gördüğünüz üzere bu şekilde köpükler ve içinde tortular var. O yüzden bunlardan ayırmak için süzmemiz gerekiyor. Hemen bir süzgeç ile süzüyorum. Çiçeksiz menekşelere bu karışımdan 8 yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Menekşe bakımında çiçek açması için mutlaka sıvı bitki besinlerini dönüşümlü olarak vermeniz gerekiyor. Menekşeye su ya da gübre verirken üstten sulama yöntemini tavsiye etmiyorum. Çünkü gövdeye su girmemesi gerekiyor. Kesinlikle direkt menekşenin gövde kısmına su dökmeyin ve gövde kısmına su girmemesi gerekiyor. Yoksa gövdede çürümeler başlar ve yaprak sararır. Her zaman kenardan su vermeye çalışın. Menekşelerde kök çürümesinin en büyük nedeni fazla sulama ve yanlış sulamalar. Bakın, ya da ikinci yöntem olarak bir saksının ikinci saksı kullanıyorsanız içerisine gübre ya da suyu koyup menekşeyi direkt içerisine oturtmak. Böylelikle gövde kısmına direkt su girmediği için menekşelerde çürüme olmaz. Bu karışımı ayda bir kere vermeniz yeterli. Menekşemin gelişimini sizlerle zaman içerisinde tekrar paylaşacağım.
Son olarak 5. püf nokta toprak seçimi. Menekşeler için nasıl bir toprak seçimi yapmamız gerektiğini paylaşacağım. Toprağını değiştireceğiniz menekşenin saksısının çok büyük olmaması gerekiyor. Büyüklüğü bu şekilde olmalı ve altı mutlaka delikli olması gerekiyor. Toprağımız için ilk olarak yumurta kabuğu, kil bilyesi ve perlit ve normal çiçek toprağı kullanacağız. Toprağın suyu süzebilen ve nem tutma kapasitesi yüksek olan bir toprak olabilmesi için bütün bu toprak çeşitlerini karıştırmamız gerekiyor. Özellikle perlit toprağı havalandırır ve bitkinin daha hızlı köklerinin büyümesine yardımcı olur. Bu yüzden perlit döküyorum. Ve hepsini şimdi karıştırıp sizler için ideal bir çiçek toprağı hazırlamış olacağız. Çiçek ekerken drenaj oluşturabilmesi için saksının en altına kil bilyesi koyuyoruz. Ve daha sonra hazırladığım torflu toprağı da üzerine koyuyorum. Menekşeyi saksısına ektim. İlk suyunu veriyorum. İlk suyu verirken üstten vereceğim. Çünkü toprak çok kuru ve toprağın aşağı çökebilmesi için suyu ilk olarak üstten veriyorum.
Ve daha sonraki zamanlarda sadece saksının altına su koyarak menekşenin su ihtiyacını karşılamasına yardımcı olabilirsiniz. Aynı yöntemle ektiğim ve büyüttüğüm bu da başka bir menekşem. Şu anda gayet sağlıklı ve canlı yaprakları var ve artık çiçek vermek için hazırlanıyor. Sizlerle tüm menekşe bakımının püf noktalarını paylaştım. Umarım bu videom sizler için faydalı olur. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.